Herkese merhaba. Bugün hepimizin çocukluğuna dokunan o unutulmaz klasiğe, Johanna Spyri'nin Heidi'sine dalıyoruz. Ama en başına, her şeyin başladığı o ilk anlara gidiyoruz. Kitap bize Heidi'yi işte bu harika sözlerle tanıtıyor ama hikayenin daha ilk sayfalarında anlıyoruz ki onun yolculuğu aslında hiç de öyle pürüzsüz başlamıyor. Dostlukla değil, tam tersi acı bir terk edilişle başlıyor.
Ve işte her şey İsviçre'nin o meşhur, hem nefes kesen hem de bir o kadar zorlu dağ yollarından birinde başlıyor. Düşünün, Dete adında bir kadın küçücük beş yaşındaki yeğeni Heidi'yi resmen peşinden sürüklüyor. Çocuğu hiç ama hiç istemediği bir hayata doğru zorla o yokuşu tırmandırıyor.
Heidi'nin haline bir baksanıza. Haziran'ın ortası, güneş yakıyor ama çocuk kat kat giydirilmiş. Sıcaktan bunalmış, ayağındaki o koca dağ pabuçlarıyla zar zor yürüyor. Yani bu görüntü var ya, aslında onun içine itildiği o sıkıcı, yabancı dünyanın mükemmel bir özeti gibi.
Yolda meraklı bir köylü Dete'ye nereye gittiğini sorunca Dete planını hiç çekinmeden söylüyor. Hedef neresi mi? Heidi'nin dedesinin, yani bütün köyün korkudan yanına bile yaklaşamadığı o adamın dağın tepesindeki tek başına duran kulübesi.
İyi de bu adamdan neden herkes bu kadar korkuyor? Yani bütün bir köyü dehşete düşüren bu Alm amcanın arkasında nasıl bir hikaye var? İşte tam da bu noktada Dezzet yanındaki arkadaşına dedenin o karanlık ve acı dolu geçmişini bir bir anlatmaya başlıyor.
Şimdi bakın, bu zaman çizelgesi bir adamın hayatının nasıl darmadağın olduğunu gösteriyor bize. Gençliğinde müthiş bir mirasa konuyor ama hepsini kumarda kaybediyor. Ailesi kederden ölüyor, sonra ortadan kayboluyor, yıllar sonra bir oğluyla geri dönüyor ama kimse onu kabul etmiyor ve en büyük, en son darbe oğlu Tobias'ı bir kazada kaybediyor. İşte bu son acı onu hem Tanrı'ya hem de bütün insanlara küstürüp dağın tepesindeki o huysuz, korkutucu adama dönüştürüyor.
Yani köylüler için o artık Tanrı'ya sırtını dönmüş, toplumdan nefret eden, öfkeli, tehlikeli bir adam. Bir yabani. Kimse yanına yaklaşmaya bile cesaret edemiyor.
Ve işte o ana geliyoruz. Dede ile Dette arasında buz gibi kısacık bir konuşma geçiyor ve dedenin son sözü bu oluyor. Bu emirle birlikte Dette, beş yaşındaki çocuğu orada öylece bırakıp arkasına bile bakmadan resmen kaçar gibi dağdan aşağı koşuyor. Ama Heidi, işte o herkesten o kadar farklı ki, o korkunç denilen yaşlı adama doğru bir saniye bile düşünmeden yürüyor, küçücük elini uzatıyor ve adamın o sert, delici bakışlarına dosdoğru bakarak içten bir selam veriyor. İşte bu an belki de hikayenin en önemli ilk kırılma anı.
Herkesin bir kabus yaşanacak diye beklediği o kulübede Heidi dehşeti falan bulmuyor. Aksine hayatında belki de ilk defa tattığı o saf, o gerçek özgürlüğü buluyor.
Heidi'nin yaptığı şeyler çok basit görünebilir ama aslında çok derin anlamları var. Oturur oturmaz o ağır ayakkabıları, o kat kat giysileri çıkarıp atıyor ya. Aslında sadece kıyafetleri değil, geldiği o sıkıcı, kısıtlayıcı hayatı da üzerinden atıyor. Ve bu yeni doğal dünyada kendine sıfırdan bir yuva kuruyor, adeta yeniden doğuyor. Ertesi günde keçi çobanı Peter'ın peşine takılıp dağlara çıkınca işte o an kendini adeta bir masalın içinde buluyor. Her yer rengarenk çiçeklerle kaplı, hava tertemiz, gökyüzü alabildiğine mavi. Heidi doğanın o müthiş canlılığıyla ilk defa işte böyle tanışıyor.
Ve sonra öyle bir an geliyor ki Heidi doğanın en büyülü anlarından birine şahit oluyor. Akşam olurken, güneş batarken dağların zirveleri sanki alev almış gibi parlıyor. Bütün manzara altın ve kızıl renklere bürünüyor.
Tabii bunu hayatında ilk defa gören küçücük bir çocuk ne yapar? Panikle bağırıyor, dağlar yanıyor sanıyor. Ama Peter o bu manzarayı binlerce kez görmüş, o yüzden her zamanki gibi hiç umursamıyor bile. Akşam olunca dedesi ona bu durumu anlatıyor ama öyle bilimsel bir açıklama falan yapmıyor. Bakın ne kadar güzel anlatıyor. Bu aslında o sert, huysuz görünen adamın kabuğunun Heidi sayesinde nasıl yavaş yavaş kırıldığının, içinin nasıl yumuşadığının da ilk sinyali. Derken kış geliyor, dağlar bembeyaz bir örtüyle kaplanıyor ve işte bu dönemde Heidi'nin hayatına yepyeni, çok daha derin bir anlam giriyor. Nasıl mı? Peter'ın kulübesine gidip onun kör ninesiyle tanışınca her şey değişiyor. Heidi, o çocuksu heyecanıyla gördüğü bütün güzellikleri, o altın sarısı çiçekleri, kıpkırmızı dağları nineye anlatmaya çalışıyor. Ama ninenin cevabı Heidi'nin dünyasını bir anda karartıyor. İşte bu an Heidi için çok ama çok önemli bir an. Hayatında ilk defa anlıyor ki ne doğanın güzelliği ne de özgürlük bazı acıları iyileştiremiyor. Ve o anda hissettiği ilk şey o kadar saf, o kadar derin bir empati ki hemen ağlamaya başlıyor.
Ama Heidi sadece üzülüp ağlamakla kalmıyor. Onun üzüntüsü hemen bir eyleme dönüşüyor. Çözümü nerede arıyor? Tabii ki her şeyi yapabileceğine inandığı dedesinde. Ona o kadar güveniyor ki nineye hemen bir söz veriyor.
Ve aradan tam üç yıl geçiyor. Heidi o dağda büyüyor, serpiliyor, adeta oranın bir parçası oluyor. Ama tam da mutluluğu, o aidiyet hissini bulmuşken geçmişten biri çıkıp geliyor, Dete teyze. Ve o medeni dünya Heidi'nin huzurunu darmadağın etmek için geri dönüyor.
Dete'nin ağzından dökülenlere bir bakın. İşte bu iki dünyanın ne kadar farklı olduğunun kanıtı. Dete, Heidi'nin mutluluğunu falan düşünmüyor. Onun tek gördüğü şey Frankfurt'taki zengin bir aile. Yani sosyal statü, yani bir fırsat.
Tabii anamca bunu duyunca küplere biniyor, öfkeden deliye dönüyor ama dedenin elinde çok güçlü bir koz var. Diyor ki, ya Heidi'yi verirsin ya da senin o karanlık geçmişini herkese anlatır, seni mahkemeye veririm. Yani yıllar sonra bile o geçmiş bir silah gibi dedeye doğrultuluyor ve onu tamamen çaresiz bırakıyor.
Heidi tabii ki asla gitmem diye direniyor. İşte o zaman Delette en acımasız, en kurnazca hamlesini yapıyor. Heidi'nin en zayıf noktasını, o iyi kalbini hedef alıyor. Eğer gelirsen diyor, nineye yumuşacık beyaz ekmekler getirebilirsin.
Ve işte böyle. Heidi, hayatında ilk defa yuvam dediği o dağlardan, sevdiği herkesten ve her şeyden koparılıyor. Bu da bizi hikayenin en can alıcı sorusuyla baş başa bırakıyor. Dağların çocuğu, o saf ruh, şehrin o beton duvarları arasında ne yapacak? Hayatta kalabilecek mi? Onun ruhu gerçekten nereye ait?